Birinci Dünya Savaşı kaybedilmiş, koca bir imparatorluk yıkılmıştı. Ülke karanlıklar içerisindeydi, parçalanmak üzereydi. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktı. İşte biz her 19 Mayıs'ta bu yüzden bu kutlu günü, bu mutlu günü, bu umutlu günü kutluyoruz.
Bugün tarihimizde çok önemli bir gün. 19 Mayıs'ta Atatürk Samsun'a ayak basıyor. Ordunun ve ülkenin durumunu tespit etmek için amaç bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti kurmak.
19 Mayıs bağımsızlıktır. 19 Mayıs özgürlüktür. 19 Mayıs cumhuriyettir. 19 Mayıs gençliktir ve umuttur.
Eğer 19 Mayıs 1919'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a ayak basmamış olsaydı bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti ortada yoktu ve bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni konuşmuyor olacaktık. Biz Atatürk olarak tanıyacağımız bu büyük devrimciyi Gelibolu Kara Muharebelerinden çok önemli bir kumandan olarak tanıdık. Ama 19 Mayıs 1919 ve sonrasında bir büyük devrimci olarak da tanıyacağız.
Kurtuluş Savaşımızın bu yıl tam 101. yılı kutlanacak. İçinde bulunduğumuz duruma inat ve 19 Mayıs 1919'un Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm Türk gençlerine armağan etmiş olduğu bu bayramı coşkuyla kutluyoruz.
19 Mayıs'ı gençlere armağan ederek onların kültürel alanda daha geniş çalışmalar yapmasını ve sanatla uğraşmalarını her zaman önermiştir. Yaşasın 19 Mayıs.